Evet.
Baron burada koltuk altında bir yara çıkmış. Nasıl oldu bilmiyorum ama burası delinmiş böyle. Buraya krem sürelim. Bakımını yapmaya çalışalım. Dur kızım bakayım. Ne oldu senin orana? Dur dur. Hadi. Evet. Dur bakayım, kaldır. Evet. Bunun üzerine bir de toz var dökülecek. O tozu da dökelim. Neymiş bu? Multisef. Enfektabi toz içeren flakon diyor. Kaldır bakayım. Kaldır kızım kolunu. Kaldır bakayım. Evet. Tozumuzu da döktük. Onu da şey yapalım. Acıyor mu kızım? Enfeksiyon kapmasın inşallah. Allah şifalar versin. Ne yaptın? Hoşuna gitti mi? Yarana bakım yaptık. He? Kızım? Hı? Hoşuna gitti mi? Şeyinde mamanda uyandın mı? Hadi bakalım. Eridiyse gel bakalım. Gel. Bu da dondurucudan çıkarttık payını. Tam erimedi ama burada eriyecek artık. Eriyince yiyeceksin. Yapacak bir şey yok. Burada <laughs> erince ye kızım. Tamam, biz şimdi gideceğiz. Tamam enişte, kapatabilirsin. Ver bakayım pati. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Bir daha ver pati. Aferin. Yat bakayım, yat. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Sen niye yaralıyorsun her yerini? Ha? Sen niye kendine dikkat etmiyorsun? Aferin. Yemeğini ye, tamam mı biz gidince? Erisin ya. Tamam, buralar sana emanet. İyi bak buralara. Tamam.